Ya arkadaş, nerede bu müşteriler ya? Çırak dükkanda sinek avlıyor ya. Ben galiba Selami'den kazığı yedim.
Yok. Oğlum.
Yani ol sen, az biraz sabırlı ol sen diyorum sanki. Hani senin dükkan Arap atı gibi böyle sonradan sonradan açılır gibime geliyor.
He, açıktı dükkan zaten kardeşim. İnsanlar birbirini eziyordu. Dışarıda kuyruk böyle yüz metreydi. He, rezervasyonla çay içmeye geliyorlardı. Bir anda nereye kayboldu o müşteriler? Ha?
Ama onlar Selami'nin özel müşterileriydi. E Selami gidince de tabii ki dükkan Cuma'ya, Kazım'a, sana bana kaldı.
Ya bu kadar da olmaz ki ya. Bir tane bile müşteri gelmez mi ya?
Oho! Oo, onlar çoktan hepsi Kore'ye gittiler veya. Selami Kore'ye giderken bütün o müşterilerini de beraber götürdü. Buradan kazandığı parayla arsa aldı. Oraya bir tane site yaptı. Ortasına da bir tane çay ocağı kurdu. Buradaki kahve gibi aynısı. Buradan müşterileri götürdü. Bir de orada kiralık evleri yerleştirdi onları. Hem kafeden kazanıyor hem kiradan kazanıyor vallahi.
Yok artık, daha neler.
Ne o taneler, ne taneler olmadı, hangi naneler onu alacak be ya. Neye inanmıyorsan acaba? Aç bakalım o zaman uçak yolu şirketine bir hafta içinde Kore'ye kaç tane ek uçak koymuşlar bir öğren bakalım. Ah bu Selami var ya, hiç oradan bize bir villacık yapmadı yani. Ucuz yollu bir şey idare ederdik ama hiç.
Arkadaş ben çok kötü kazık yedim ya.
Yok öyle düşünme.
O sen kardeş, her şerde bir hayır vardır. Sen ders çıkarmaya bak. Bak bir Oslolu bu kazığı çok kolay yiyebilirdi. Ama bir Kayserili asla yemezdi. O yüzden Selami'ye kızma. Her kul bir aracıdır. Sen mesaja bak. Bence bu genlerindeki Kayserili damarını biraz ortaya çıkarman gerekiyor. Benden söylemesi.
Sen onu benim Viking şapkama anlat muhtar. Bundan sonra senin hiçbir lafını kale almam.
Hey Niko haklı be ya. Sen Kayseri damarını ortaya çıkar bakalım. Ha? Hem böylece kazık yemezsin. Para peşinde koşmazsın. Para senin peşinde koşar. Açık uyanık ol be ya.
Peki Cuma kardeş, bu Kayseri damarını ben nasıl çıkaracağım ortaya ya?
Şimdi o...
Sen haftaya benim hamama gel. Ben seni göbek taşına bir yatırayım, böyle bir keseleyim, keseleyim, keseleyim. Oslo'nun bütün kirini atalım. Pembecik Kayseri kalsın altında.
Öyle olmazsa ben vallahi elektroşoku tavsiye ediyorum. Çok insanın dimasını açmışlığım var yani.
Kesinlikle Tesla usulü.
Ah, totem malzemeleri de geldi.
Ha. Ha bunlar.
Sağ ol. Allah zeval vermesin. Kalk lan uyuma.
Ben de bu sefer yine kırmızı çorabı zor buldum.
Arkadaş bu neyin totemi ya? Böyle hazırlıklar falan yapıyorsunuz. Nedir bu?
Beşiktaş'ın bir gün Avrupa Kupası maçı vardı.
Bu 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 altı numara var ya bak ben bunu tanıyorum ha. Bu defansif orta sahayı tanıyorum ben. Bu en az dört gol atar. Bu bizim oranın çocuğu. Ben tanıyorum bunu. Ha, vallahi billahi.
Olmaz o iş, olmaz, olmaz. Ben size dedim olmaz o iş.
Duyuyor musun beni?
Tamam ben ya sana diyorum baksana be ya.
La oğlum. Baksana ya.
Oğlum bir sus artık, sus. Beşiktaş'ın Avrupa Kupası maçı vardı. Şevkat maç seyrederken Üzeyir onu lafa tuttu. O sırada Beşiktaş gol yedi. O yüzden Avrupa maçı varsa o gün Üzeyir'le konuşmuyor.
Dur be oğlum, ne boyası be ya.
Arkadaş, Gel gel.
Şimdi geliyor boydan boya. <laughs>
Evet, eyvallah. Evet. Beşiktaş gol attığında benim ayaklarım çıplaktı. Ayakkabıları boyacıya vermiştim. Maç boyunca giydirmedi bir daha. Cuma da çenesini böyle bağlamıştı. O sırada gol oldu. O da Avrupa maçlarında milli hislerle bu toteme uyuyor mecburen.
Bir saçma saçma totem mi olur? Bu, bu tarafım ağrıyor. Yanlış yere koydunuz.
Totem dursun.
Ayak, ya bu Ağrıyor.
dursun orada dursun.
Tamam.
Ya niye anlamıyorsunuz? Bu tarafım ağrıyor diyorum ki yanlış yerde be.
Peki bu palto ne iş?
<laughs> Anlat anlat.
Canım ben normalde kırk yılda bir palto giyerim. O gün Beşiktaş maçında da palto giyesim tuttu. Olanlar oldu zaten o maçta.
Ne oldu peki?
Uzatma dakikaları Beşiktaş iki bir galip. Herkes çok gergin. Beşiktaş son saniyelerde golü yedi. Ben de sinirle kalktım paltomu giydim. Ben paltomu giydiğim an hakem golü iptal etti. Vallahi Avrupa Kupası'nda hakem hatası bize yaradı. kırk yılda bir olur.
Ulan Kızılderililer bile totemi bıraktı. Siz böyle manyak gibi bir bütün balat totem mi yapıyorsunuz ya?
Oğlum sen kardeş, biz buna totem diyoruz ama aslında bir ritüeldir. Sen isme değil manaya bak. Buradaki manada şudur. Dostlar bazen birbirleri için çok saçma sapan fedakarlıklar da yapabilirler. Mesela ben bugün kırmızı çorapla gezeceğim. Kazım paltosuyla gezecek. Cuma boynuna ya da suratına bir su bağlayacak. Ama Beşiktaş maçı kaybetse bile bu mahallede dostluk her zaman baki kalacak.
Aynen be ya. Bir gün senin de toteme ihtiyacın olur, sana da yaparız totem. Ha.
Aman aman, totem motem yapmayın. Bana çaylarımın parasını verin yeter.
Aman be para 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 para. Sen nasıl Kayserilisin bakan be ya? Nerede sevgi, nerede dostluk, nerede arkadaşlık? Hiçbir Kayserili eşinden dostundan bir kuruş para almaz. Niye? Çünkü o yüzden böyle ticaret erbabı olmuşlardır. Ya sen yok.
Nasıl ya? Şimdi Kayserililer eşinden dostundan hesap almaz mı?
Hayatta Mümkün değil.
Katiyen almaz.
Mümkün mü? Ben kaç tane tanıyorum hiç var abi. Beş kuruş para harcadım. Adisyon açmışlığım yok benim.
Hayırlı işler Cuma Usta.
Ee,
Parayı bulacak doktorun hasta ayağına gelirmiş. Merhabalar. Size bir maruzatım vardı Cevdet Bey.
Nedir?
Efendim sizin şu arka tarafta bir mekanınız var ya, onu bir günlüğüne kullanabilir miyiz diye acaba soracaktım ben.
Ne yapacaksınız?
Efendim biz e, Bozkır Bey'e bir türkü ortamı ayarlıyoruz böyle eğlenti gibi. Tanıdıklar da gelecek, ünlüler falan da böyle sesini tanıdığımız ünlüler falan da gelecek. Aa, onu bir günlüğüne acaba bize şey yapar mısın?
Çok güzel düşünmüşsünüz. Ne güzel. Millet hem çalsın hem eğlensin. Harika. Çok güzel.
Vallahi evet yani mahalle olarak çok bunaldık be ya. Biraz eğlentiye ihtiyacımız var. İnsanlar coşsun. Çok teşekkür ederiz. Vallahi yine babalığınızı gösterdiniz, eyvallah.
Bir şey değil, bir şey değil. İyi eğlenceler. Çok teşekkür ederim.
Çay içseydiniz bayattı zaten çay, iyi olur be.
Daha sonra, daha sonra.
Ah. Mekan burası acım işte.
Aa, olur lan. Vallahi olur olur ha. Burası olur olur.
Olur diyorsan olur agacım be ya.
Ama biraz eski tarz böyle objeler falan koymak lazım. Çünkü burası yıllar evvel varmış gibi bir şey yapmak lazım.
Olur mu olur, hallederiz be ya. Doğuya özel böyle eşyalar falan koyarız. Alıdır, kilimdir, testidir. Böyle öküz başları şey yaparız. Hallederiz. Buyur o zaman, hayırlı uğurlu olsun.
Doğu'ya ait bende şey var, samuray kılıcı var böyle. Akşama getireyim mi?
Kazım, doğu dediysek o kadar da uzak doğu değil be ya. Çin restoranı mı açıyoruz? Sen o eski bakır tasları çıkar bakalım, otantik olarak onu kullanırız biz. Hadi bak.
Olsun, ben samuray kılıcını getireyim. Türküsünü detone okuyan harakiri yapsın.
La Kazım, samuray kılıcı ne lan? Ha? Gürzmüz getir bari de halayı böyle çekerken ayağa birisi takılırsa hemen başına geçiririz.
Vallahi ben gürzden mürzden anlamam.
Tamam, elektrik var. Buraya güzel bir spot asarız. Tamam, harika.
Yalnız bu masa örtüleriyle e, perde işi bende. Ona kimse karışmasın, olur mu?
Tamam tamam. Telaşa hiç gerek yok. Biz şimdi mahalleliyle el ele burayı bir güzel hallederiz. Yarına hazır ederiz.
Tamam abla, sokarız hep birlikte, hep birlikte hadi. Hadi bakalım.
İsmail. Gel buraya gel gel. Gel.
Yandık la. Keşke Erkan olarak gelseydim. Şimdi Bozkır Baba'dan dünyanın kalayını yiyeceğim kesin. Buyurun.
Bu bağlamayı hatırlıyor musun? Al bakayım.
Bu benim çatıdan atıp kırdığım bağlama.
Oğlum bağlama kırılmaz. Bağlama yakılmaz. Onun için şimdi alçal. Ben de gidip oradan dinleyeceğim, bakacağım nasıl olur.
Bozkır Baba, emin misin yani? E, mekanın gazına gelip sonradan şark etme. Ben şahsen dayak yemek istemiyorum.
Aptalsın ama aptalla aranda bir harf var İsmail. Yani adam gibi bağlama çalanın, has türkü yakanın başının üstünde yeri var. Ustalar öyle hazır peşine koşmaz. Her neredeyse gidip orada yaratırlar çıraklarını. Mekanı dümenden açıyoruz ama bir gün için bile olsa bağlamanın yasası geçerlidir. Onun için sen de çal.
Çal.
Bravo. Bravo.
Bravo! Üstadım bravo. Yemin ederim harika konuştunuz. Ağzınıza sağlık.
Çalıyorum ben kesin değil mi?
Çal lan çal, sen de iyiden geviş getirdin be ya. Hadi bakalım.
Burası benim değil İsmail. Burası türkünün tahtı. Onun için sen de çalacaksın. Ama başka bir yerde gözüme gözükürsen seni sinek gibi ezerim.
Yok yok, çalıyor be ya, çalıyor. Hiç o polemiğe girme. Hadi bakalım.
Sandalye ver sandalye.
La çal.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Ay bu Oğuzhan ne kadar komik adammış böyle. Nereden gelmiş bulmuş burayı?
Vallahi bilmiyorum da gerçekten Norveçli miymiş o?
Bilmiyorum ben de ama ya eğer Norveçliyse bile Norveç'in içinden değildir bence. Kutuba en yakın köyünden olabilir mesela. <laughs> Aa, babam arıyor.
Allah Allah. Niye arıyor ki?
Alo.
Sıkıntını halledebildin mi Gizem?
Pardon, ne sıkıntısı?
Bana mail atıp para istemiştin ya.
Ben senden para istemedim. Ölsem de istemem.
Kızım ben senin babanım. Ne biçim konuşuyorsun öyle?
Ben buyum biliyorsun. Aramasaydın.
Gizem, iyi misin? Ne oldu?
Güya para istemişim. O da göndermiş. Hayatta böyle bir şey yapmam. Tabii ya. Tam Boralık hareket bu. Kesin o yapmıştır.
Biraz dertleşmek ister misin Gizem? Ya ben Fransa'dan döndüğümden beri hep benim dertlerimle uğraştınız. Yani çok teşekkür ederim. Bunun için size minnettarım. Ama biraz da ben sizin dertlerinizi dinlemek istiyorum artık.
Canım benim. İnan ki gerek yok. Zaten artık hiç umursamıyorum ki.
Da ben biraz suçlu hissediyorum kendimi.
Ya biz seni biliyoruz. Boş ver şimdi sen. Maça konsantre ol. Sonra bize anlatırsın neler oldu.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Niye anlatıyorum ki? Siz de gelin. Siz zaten bu mahallede olan biten her olayı böyle televizyonda dizi izler gibi izlemiyor musunuz? <laughs> Eğleniriz işte hep beraber.
Evet ya. Gerçekten bu mahalle böyle fantastik dizi gibi geliyor bana.
<laughs> Tamam o zaman akşam beraber gidiyoruz.
Beşiktaş'ımızın bir Avrupa sınavına daha hoş geldiniz seyirciler.
Orta saha
Beşiktaş'ın
Kazım hakem nereli be ya?
O gün gelen muhtara gelen bir çocuk.
Ha?
Geri dörtlüde sol kanatta
Ya gerizekalı.
Sarışın olan ya.
Üzeyir hakem, hakem nereli be ya? Ha?
Hakem tarafsız. Bulgar, Bulgar.
Oğlum çocuk musunuz lan siz? Kaç kere söyleyeceğim size ya? Artık şu totemi bir yapın ya, beni söylettirmeyin ya. Yıkın çıkar abi ayakkabı. Kazım hadi abi. Hadi oğlum.
Ayıp ettin, tamam yapıyoruz ya. Hayatımda böyle saçma totem görmedim ben.
Cuma. Sen Fenerlisin, senden biraz şüpheleniyorum haberin olsun.
Hiç merak etme oğlum, Avrupa maçı bu ya. Hepimiz kardeşiz.
Adamsın, adamsın işte.
Hadi be ya. Siz önce kendi kaleniz için totem yapın be oğlum.
Oğlum biz ona Takoz Recep'e saygı duruşu diyoruz. Tamam mı? O başka bir şey.
Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun o zaman. Hadi başarılar beyler. Hayırlı uğurlu olsun.
Neredeymiş bu kahve ya? Buralarda bir yerlerde dediler ama.
Şurası galiba.
Aa, misafirleriniz var. Hanımlar hoş geldiniz. Gelin bakalım gelin. Vay be, hoş geldiniz. Gel bakalım Seval ablam otur.
Şöyle alalım. Buyurun, buyurun, buyurun.
Oturdum ama ben ma mahsur yok değil mi?
Şevkat'le Beşiktaş maçı izlemek. Yok canım, ne mahsuru olacak? Esin sen futbol sever miydin ya?
Tabii. Ama eskiden daha çok seviyordum. Şimdi böyle fiziksel üstünlüğe dayalı bir güç gösterisi haline geldi. Yani biraz estetikten uzak buluyorum.
Ha o öyle diyorsun yani. Vay be.
Ee, şey ya, e, Şevkat sana bir uğurlu bir forma vereyim mi? Onu giy ha?
Yok sağ ol, benim formam var tamam. Güzel.
Ama bak bunun üstünde kimlerin imzası var.
Hızla ilerliyor sayın seyirciler.
Bak.
Evet, önündeki oyuncuyu geçebilecek mi? Duruyor tekrar Oğuzhan.
Metin Ali Feyyaz mı lan?
Hı?
Kız nereden buldun sen bunu?
Ya yıllar önce bir açılışta üçünü bir arada gördüm. Ben de imzalattım, yıllardır saklıyorum. Al bunu giy bu maç için hadi.
Vallahi ben buna hayır demem.
Hadi bak.
Evet.
Hadi bak.
Evet. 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 Hadi oğlum dikkatli.
Ver pası. Allah Allah. Geliyor. Gol geliyor. Geliyor. Yemin ediyorum geliyor. Geliyor. Hadi oğlum.
Gol be!
Şevkat, Şevkat la, Şevkat oğlum Şenol niye takımı geri çekmiyor la? Bir tane deplasmanda attı işte, çeksin takımı geri yani.
La oğlum saçmalama. Hazır atmışız bir tane, rakibi yarmışız, gediği vurmuşuz. Bir tane daha attıkça atacağız yani.
Şevkat ne?
Nasıl? O, offside yok mu? Offside yok mu? Offside yok mu?
Vereyim ben.
Allah belanı versin lan! Sen niye aldın?
Bizim totemimiz.
Beşiktaş tüm hatlarıyla saldırmaya devam ediyor.
Olur mu olur be ya. Hadi bakalım.
Oğlum bu maçın hakkı beraberlik değil lan. Yapmayın.
Şevkat. Totemi hatırlıyor musun ha? Bak hadi yapalım, tam sırası. Hadi.
Ne oldu?
Hadi.
Esin.
Esin. Esin. Esin bir dinler misin?
Esin, biz devam ediyoruz.
Esin bak. İnan ki yanlış anladın. Ya sadece totem yapıyorduk. Eskiden kalma bir şey yani.
Tam olarak dediğin gibi Şevkat. Eskiden kalma bir şey. Geride kalmış bir şey değil.
Bir merhaba da öyledir. Geride kalmaz. Eskiden kalmıştır. Yani görünce esirgemezsin. Bu da bir totemdi sadece.
Daha önce sadece yardımdı. Bugün sadece totem. Yarın ne yapacaksın?
Ya bir şey yapacağım yok. Yarını marını yok yani.
Dünü var ama. Gördüğüm kadarıyla bugünü de var. Yarın olmadığından nasıl emin olabiliyorsun ki? Şevkat, benimle açık açık konuşur musun?
Bak sana açık açık söylüyorum. Bu işin yarını falan yok. Bu sadece bir totemdi. Beraberliğin bozulması için, Beşiktaş'ın galip gelmesi için bu kadar.
Tebrik ederim o zaman. Toteminiz başarılı oldu. Beraberlik gerçekten bozuldu. Şimdi ben eve gidiyorum. Tek başıma. Peşimden gelme.
Ha arkadaş ben zaten bu dünyaya söz vermeye gelmişim ya. Anama verdiğim sözden kızı şey yaptık. Öbürüne verdiğim sözden bu, bu olaylar oluyor. Ne yapacağımı şaşırdım ben ya. Bu nasıl bir hayattır ya?
Nasıl gitti?
Oo, oley, oley, oley.
Yani?
Yani kavga ettiler, bozuştular sayemde.
Vallahi kızım, sendeki hırstan enerji üretseler Türkiye'nin enerji ihtiyacına yeter vallahi. Şevkat'in düğünden o kızı atla kaçırdığını duyduğundaki halini hatırlıyorum da. Şevkat aklında bile yokken iki dakikada yaptığın planı sürükledin bizi buraya. O nasıl plandı ya? Sahte evraklar düzenledi ölümcül hastalığım var diye. Bir de Şevkat onları tesadüfen bulsun diye kolünün altını açık bırakman yok mu?
Bir de herife söz verdirdin kimseye söyleme diye. O kız da onun sana üzülerek yaptığı her şeyi yanlış anladı. Ama Şevkat'i etkilemek için sahte imzalı formu hazırlaman da son noktaydı. Seval kızım, sana pes diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Hayat işte. Bazen birinin kıymetini anlamak için kaybetmek gerekir. Ben Şevkat'i yeni sevmedim ki. Ve daha güzeli bir zamanlar onun da beni sevdiğini biliyorum. O bana yeter. Şevkat'i o kızdan geri alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.